<laughs> Çok da uykum gelmişti ya. Günaydın arkadaşlar. Aşkım yemek hazır mı? Evet hazır. Tamam geliyorum aşkım. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse ben aşağı iniyorum. Yemeğimi yiyeceğim. Şöyle. Bugün şehri yeniledik. Onu göstereceğim. Çok yeniledik hem de. Yani şehirdeki bazı evlerin yerini değiştirdik. Ve şehrin her yerinde gökdelenler var. Bunu göstereceğim. İşte. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi şurada da bir tane Burger King'imiz var. Artık ülkemizde diyorum işte. Şehrimizde Burger King var arkadaşlar. Yeni yaptırıldı. Ben yaptırdım onu da öyle. Neyse. Şimdi gökdelenleri tanıtayım. Bir sürü gökdelen var şehrin etrafında. Benim gökdelenim de biraz kötü ama kötü diyorum işte. Biraz yani küçük ama yani öyle gökdelenler var burada. Burada da insanlar hızlıca geçsin diye buradan da yol var. Oradan da giriş var, çıkış var. Öyle de olabiliyor. Yani öyle arkadaşlar. Biliyorsunuz burada da Arda'nın evi var. Bugün yaptırdık. Şurada da Rüzgar'ın evi var. Arkadaşlar buraları zil işte buraları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size bir tane şurada ev yapıyoruz. Daha inşaatı bitmedi. Bloklar geliyor. Buraya bir tane ev yaptık. Kapıları oldu ama bloklar daha gelmedi. Buraya bir ev yapıyoruz. En sonunda gökdelenimiz gelecek. Oraya çok kocaman bir gökdelen yapacağız en sonunda. Bunu da söyleyeyim. Neyse. Şurada da gökdelenlerimiz var ve şurada da bir tane girişimiz var. Oradan da girebiliyoruz. Bak hızlıca göstereyim. Zaten burada da şurada benim gökdelenim var. Şuradan şöyle gel gel arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyoruz. Heh. Dur. Şuradan şöyle. Gel şöyle. Gel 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 gel. Şurada bir yerde. Heh. Buradan girip çıkabiliyoruz.
Burada da bir tane kapılar var işte. Gökdelenler var öyle. Şurada da benim gökdelenim var. Şura yerlerini katman kayası yaptık. Kıramasınlar diye. Diğer yerlerini toprak yaptık. Ama oralarda en sonunda katman kayası yapacağız. Merak etmeyin. Yani şehir şu anda böyle. Neyse. Hemen çıkayım buradan. Tamam, çıktım. Burada da bir tane buzdolabı var biliyorsunuz zaten. Burada da Tepegöz'ün yeri var. Biliyorsunuz siz de. Yani bunları bir hafta içerisinde yaptık. Yani öyle. Çok uğraştık. O yüzden bir like'ınızı ve beğeninizi alırım yani. Bu kadar şeyi yaptık. Bu kadar emek verdik yani bir haftada. Yani bir like'ınızı ve bir beğeninizi alırım. Beğeninizi diyorum işte. Beğenme butonu var ya, beğeniyorsun videoyu, o. O butonu tıklamanızı istiyorum. Bir de abone butonuna öyle. Şimdi arkadaşlar giriş çıkışları gösterdim. Daha fazla göstermemi istiyorsanız like atıp abone olun. Daha fazla da gösteririm yani. Gösteririm işte daha fazla. Daha fazla gösteririm. Merak etmeyin. Daha fazla şehri gösteririm isterseniz. Şimdi yani bizim kendi gökdelenimiz neden şurada? Neden şurada diyeceksiniz. Biz oraya yapmak istedik. Bak tam şuraya göstereyim. Şöyle şuraya. Oraya yapmak istedik biz öyle. Ondan sonra Hasan Usta da yaptı. Burada da bir tane suyumuz var. Burada da oturup izleyebiliyoruz. Veya balık da tutabiliriz. Balık da olabilir. Dur. Şuradan geçeyim. Tamam. Şimdi eve gireyim arkadaşlar. Şöyle girdim. Hoppa. Şöyle gireyim. Durun arkadaşlar. Sandıklara bakacağım biraz. Yani öyle arkadaşlar. Sandıklara bir şey koyulabiliyor mesela. Miray koyabiliyor. Aşkım. Efendim.
Ben maden yaptım da bunları koydum. Madende bunları mı buldun yani? Evet aşkım. Ha, tamam, bir tane kazma. Bir de şunlar. Bir de bunlar. Ha, tamam, anladım. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim artık. Bugün sizlerle birlikte şehri tanıttık. Biraz daha gelişti şehir. Bir haftada gelişti. Yani öyle. Like'ınızı ve işte like'ınızı ve abonenizi ararım yani. Alırım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Bay bay.